All of them with this for the young gana dum tek tek. All the one is dum tek tek. Dum tek tek.
Aman be Necati, sabah sabah bütün göz zevkimi kaçırdın ha. Git başka yerde kurut pantolonunu.
Ya ne kaçırıyorum göz zevkini ya? Sanki senin içinde don yok yani.
Bak kendin diyorsun işte, benim donum içimde, böyle ortada değil.
Ya ara sıra çamaşır yıkamak gerekiyor oturan Bilal Efendi. Sen de öğren bunları.
Bir kere ben çamaşırlarımı her hafta yıkıyorum. Sen kendine bak. Allah bilir en son ne zaman yıkandı o pantolon.
E, en son az önce yıkandı işte. Bak hala ıslak. <laughs>
Öf be Necati, öf be, hiç utanmıyorsun ha.
Ya tamam, kuruyunca giyeceğim işte, uzatma. Zaten kim görecek beni bu halde oğlum? Niye utanayım ki? He, o ne lan şaşı tilki. Git lan burada. Ha. Hani oğlum gitsene, git ya. Bak kızacağım şimdi ha. Abi bir şey söylesene şuna ya.
Ne söyleyeyim Allah'ın tilkisine?
Ya gitsin başımdan. Ya gitsene be. Ha iyi. Bunu sen istedin. <laughs> Hadi be. Hadi bakalım. Git hadi. Ha gitti. Oh, ee, ya bu sopa daha uzundu sanki. Abi ben bu sopayı niye böyle ateşe tutuyordum?
Düşün bakalım bir, bulabilecek misin?
Ya vallahi ben bir şey için tutuyordum bunu böyle. Sanki bunun ucunda bir şey vardı. Ne vardı Bilal, ne vardı?
Ha, ha gayret, ha gayret.
Anam! Anam! Abi lan benim bu pantolon vardı, nerede?
Yandı bitti, kül oldu.
<laughs> Eyvah! Ne yapacağım oğlum ben şimdi? Başka pantolonum da yok ki.
Ha dikkat etseydin, bana ne?
Ee, Bilal, e, bana pantolonunu versene.
Ha oldu, sonra ben neyle gezeceğim?
E dedin ya oğlum içimde don var diye.
Git işine Necati, dikkat etseydin, bana ne?
Üf ya, kaldık mı donla?
Kalmadık, sen kaldın.
Neyse, yarın çarşıya iner alırım. O zamana kadar da nasılsa burada kimse görmez. E, ana! Bilal bak lan, ejderha geçiyor.
Vallahi ya, ne da büyükmüş.
Abi bu yer bizi ha.
Sahi mi diyorsun lan?
E tabi buraya kadarmış. Gel öpüşüp helalleşelim Bilal. Donla ölmek de varmış kaderde Bilal, donla.
Donsuz ölmek de iyidir oğlum. Ben sana yalan söyledim. İçimde don yoktu. Donumu yıkadım ben dün, daha kurumadı ya.
Canın sağ olsun abi. Donlar sağ olsun. Aha buldum. A, a, Bilal taş at, taş taş.
Emin misin?
Tabi taş at taş. Korkup kaçar o zaman hadi.
Sen niye atmıyorsun?
E abi şimdi ben donla ortalara çıkmayayım şimdi, ayıp olur.
Hu!
Anam. Ee, <laughs>
Ulan Necati, aklına uyduk ne hale geldik. Hayvan bize bulaşmadan gidiyordu. Niye taş attırdın?
Yok abi zaten kesin bulaşırdı. Ben iyi tanırım bu hayvanları.
Hadi be, hadi be, nereden bileceksin?
Allah!
Anam!
Amanın yandım anam. Hayda! Lan atlette de kaldık şimdi ya.
Lan!
Ee, oy!
Oğlum! Necati nereye götürüyor bu bizi?
Ne bileyim oğlum ben.
Nereden uydum senin aklına? Hayvan geçip gidecekti.
Yok yok kesin dönüp yerdi bizi kesin.
Şuradan bir kurtulalım. Ben yiyeceğim seni Necati, ben yiyeceğim seni.
Eh, anam. Heh. Oo iyi neyse bak birazdan uyur bu, biz de kaçarız. Aman ya Allah'tan kimse görmedi beni böyle don atlet ha.
Merhaba, işte ünlü çöl ejderhasının yuvasını bulduk sevgili seyirciler. Ejderha şu an dinleniyor ve yuvasında. Az önce yakaladığı iki av var.
O ne lan? Kamera mamera. Çekmesenize lan. Çekmesenize oğlum. Bak donatletleyin beni, çekmeyin. Ayıp oğlum ya.
Ejderha birazdan avını yiyecek sevgili seyirciler. Yiyecek diyor Necati.
Yiyecek diyor ama inanma. Bunlar reyting olsun diye konuşuyorlar işte. Kardeş hangi kanal bu? Bak bizimkiler izlemesin. Donla çıkmayayım şimdi, rezil olurum.
Ejderha uyuyakaldı. Birazdan uyanınca kahvaltı olarak bunları yiyecek. Sensin kahvaltı.
Lan ağzını hayır aç reyting canavarı. Yürü abi kaçalım, bu böyle olmayacak. Hayda hayda.
Hep senin yüzünden Necati. Taş atmasak geçip gidecekti.
Ya ben mi taş attım ya? Sen attın.
Ha sen de din.
E, uçurumdan atla desem atlayacak mısın?
Yaktım çıranı Necati. Gel buraya, kaçma.
<laughs> Abi pantolonunu versene.
Kaçma Necati. Kaçma Necati.
Pantolonu.
Don yok diyorum içimde oğlum. Don yok. Kaçma.